Piyadeler! İleri! Okçular! İlerle!
Sonra ne yapabiliriz?
Sipahiler!
Ee,
Hazırlanın!
hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Bannerlord'da Türkçe dublaj modunu göstereceğim. Bak, dublaj. Yama değil. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi.
Piyadeler! İleri! Okçular! İlerle!
Sonra ne yapabiliriz?
Sipahiler!
Ee,
Hazırlanın!
e, ne yapabiliriz? Mesela F yedi yapalım.
Geri çekilin!
Bak, geri çekilin diyorum. Adamlar geri çekiliyor mu? Hayır, ileri. Çünkü geri çekilmek diye bir şey yok.
İleri! Yayalar saldır!
Bu arada askerler de Türkçe konuşuyor. Daha demin işte kodumun piçleri falan öyle küfürlü şeyler de çıkıyor bazen ağızlarından. Bunlar çok terbiyesiz asker. <clears throat> Bunlar acemi olduğu için e, disiplini bilmiyorlar.
Piçleri yendik! Zafer!
Ama ilerleyen zamanlarda bak piçleri ezdik falan diyor.
Kaşıyorlar! Piçleri ezdik!
Küfür etmeyin lan. Neyse.
Zafer! Zafer sandı!
E, videonun kurulumunu videonun sonunda göreceksiniz. Linkini aşağıya bırakacağım. Evet arkadaşlar, burada indirdiğimiz dosyayı Steam, Steam Apps, Common, ondan sonra Bannerlord'a giriyoruz. Buradan Sounds, ondan sonra P C klasörüne giriyoruz ve buradaki dosyayı buraya atıyoruz. Ben attığım için atmıyorum. Ondan sonra oyunumuza giriyoruz ve e, birinci sesten, orada karakteri kurarken üç tane ses var ya, birinci sesten Türkçe bir şekilde ses tonunu ayarlayabiliyoruz. Onu videoda gösterecektim, unuttum. Neyse, ona kendiniz bakarsınız artık.